Borsa İstanbul için e, önümüzde bence e, iki tane havuç var diyeyim kabaca.
Hı hı. Hı hı.
E, öndeki havuçları bir miktar aslında tükettik. <laughs> Neydi onlar? İşte gri liste.
Hı hı.
İki, kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırma e, haberleri.
Kredinin. Onu konuşalım senin bu e, yorumun bittikten sonra.
Evet. Bundan sonraki önümüzdeki iki havuç, bir finansallar geliyor.
Hı hı.
Şu an ikinci çeyrek e, finansalları geliyor.
Hı hı.
Burada enflasyon muhasebesinin etkilerini birinci çeyrekte bence artık piyasa bir miktar anladı.
Hı.
Dolayısıyla ikinci çeyrekte artık herkesin odaklanacağı sektörler daha net. O yüzden bilançoların bir miktar daha anlaşılabileceğini ve sağlıklı bir zemine oturtabileceğini düşünüyorum piyasanın. O yüzden bu taraf bir önemli. Buradan öne çıkacak sektörler bizim R H S hisse yoğun fonumuzda da taşımakta olduğumuz sektörler bizce olacak. Herkese merhaba. Yeni bir ekonomi rotasıyla da karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Ee, bu hafta e, bir miktar daha böyle yurt içi gündemin ağırlıklı olduğu bir şeydeydik ki düne kadar.
Evet. Evet. Orada hemen lafı alıyorum ağzından çünkü ana soru sana sorulacak bir soru.
<laughs>
Ee, özellikle dün S and P'de çok ciddi satışlar olduğunu gördük.
Doğru.
Ee, çok uzun dönemki e, yükseliş sonrasında o hep beklenen bir realizasyon mu yoksa trend dönüşümü, e, bu çok sorulmaya başlandı. Ee, orada neler düşünüyorsun önemli. Bir de hemen bir soru daha sorup birleştirip bir yorumunu merak ediyorum. Hem de bölmemiş olurum. Biz tabii son beş senedir çok da yurt dışı küresel hisse senedi piyasaları ne yapmış?
Evet.
Bambaşka bir düzlemdeydik. Şimdi sanki artık bir converge ettik, yani bir orayı da takip ediyoruz.
Entegrasyon var.
Bir entegrasyon da var. Dolayısıyla orada satış olması da ekstra etkili oluyormuş gibi gözüküyor. Bu gelecek dönemde de etkiler mi? Zaten hisse senedi piyasasına ilişkin beklentiler böyle biraz karışmış durumda. Özellikle yabancı ilgisinin halen olmuyor olması dolayısıyla. Bir toparlama yaparsan bence harika olur.
Tamam. Ee, şöyle, e, yılbaşından bugüne Amerika'daki performanslara baktığımızda e, Nasdaq ve S and P'nin bayağı bir aslında getiri anlamında Dow'a göre arayı açtığını görmüştük.
Hı hı.
Oradaki temel hikaye neydi? Temel hikaye aslında teknoloji şirketleri, başta yapay zeka, çip ve yarı iletkenler olmak üzere ciddi anlamda işte forward guidance dediğimiz şirketlerin ileriye dönük beklentilerinin oldukça iyi olması ve o temalar üzerine yoğunlaşan bir Amerika piyasaları görmüştük. Şimdi tabii dün itibariyle ikinci bir aslında açmamız gereken parantezde tabii ki Amerika'da bir miktar daha seçimlerin etkisiyle de beraber değişen bir konjonktürün oluyor olması. Dün tabii bir miktar artık şeyi gördük burada.
Sektörler arasında farklı rotasyonlara gidebileceğimize ilişkin bir sinyal gördük. Özellikle S and P ve Nasdaq'ta. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi Tesla ve Alphabet'te almış olduğumuz kar rakamlarında ikisinin de yapay zeka tarafındaki rakamların aslında piyasa beklentisinin ve konsensusun bir miktar altına geliyor olması.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan bir miktar piyasa tedirginliğe kapılarak dedi ki acaba bizim düşündüğümüz kadar bir yapay zeka teması yılın geri kalanında öne çıkmayacak mı vurgusu bir miktar piyasalara satış getirmiş oldu.
Hı hı.
Fakat tabii dünkü satış ve bir hafta öncesinden bugüne olan hareketlere baktığımızda şu çok net bir şekilde ortada. Amerika'da bence yılın geri kalanında, Amerikan piyasalarında ortaya çıkacak şey rotasyon.
Hı hı.
Bu rotasyon kelimesini bence altını kalın bir çizgiyle çizmek lazım.
Hemen bak çiziyorum burada, notumu aldım.
<laughs> Ya bu şu demek aslında.
<chuckles>
Bugüne kadar bizi, yani daha doğrusu Amerika piyasalarını sürükleyen sektörlerden yavaştan bir miktar daha defansif de diyebileceğimiz ve önümüzdeki konjonktürde ön plana çıkmasını beklediğimiz sektörlere biraz geçiş var gibi görünüyor.
Hı hı.
Nedir onlar? Russell iki bin e, gerek Nasdaq'la gerek S and P ile karşılaştırdığınızda e, geride kalmıştı.
Geride kalmıştı.
Ve son bir haftalık performansa baktığımızda da işte dün mesela S and P yüzde üç düşerken Russell yüzde bir buçuk düştü gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla artık oralarda işte Russell al, S and P sat gibi trade'lerin de yavaştan e, yılın geri kalanına döndüğünü görüyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, sağlık sektörünün ve ilaç sektörünün bir miktar daha defansif bir yapısıyla ön plana çıktığını mutlaka, muhtemelen göreceğiz. E, altyapı, kamu hizmetleri sektörünün bir miktar ön plana çıktığını göreceğiz. O yüzden bu sektörler çerçevesinde bir miktar böyle portföylerin yeniden yapılandırıldığı bir süreç içerisine girebiliriz.
Hı hı.
Seçimlere kadar olan süreç içerisinde bir miktar da volatilitenin arttığını görebiliriz. Şunu da not etmekte fayda var. S and P e, özelinde e, analistlerin hedef fiyat beklentileri maksimum altı bin seviyesinde.
Hı hı.
E, biz beş bin altı yüzlerden beş bin dört yüzlere geri çekilmiş durumdayız şu anda.
Hı hı.
Aşağıda da çok böyle bir e, aslında çöküş senaryosu da konuşulmuyor. En, en fazla beş bin iki yüzlü seviyelere böyle bir S and P'nin geri çekileceğini düşünürsek de işte aşağıda beş bin iki yüz, yukarıda beş bin altı yüz bandı sanki bizi e, Kasım ayına kadar e, götürecek e, bant gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama sektör spesifik hareketlere e, özel ve e, bir parantez açmak lazım.
Hı hı. Ama herhalde burada politik zemininde nasıl işleyeceği ön, ön etkili olacak.
Buradan tabii tabii o çok önemli.
Yani bu aday çekilmesi, Biden'ın çekilmesi, işte Harris'in öne çıkması falan.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hani bütün bunlar da etkili olmuş gibi.
Tabii.
Çünkü Trump'ın daha piyasa dostu bir düzlemde geleceğini düşünüp piyasalarda o anlamda, hisse senedi piyasasında da o anlamda alımların biraz öne çıktığını görmüştük.
Net.
Şimdi o biraz, evet, biraz gel.
Biraz geri veriliyor. Trump iki nokta sıfır sanki bir miktar daha böyle artık geriye doğru gelmiş durumda.
Evet.
Onun da bir etkisi var. Dolayısıyla makro olarak baktığımızda onu da ana pencereye koyabiliriz.
Hı hı. Gelecek dönemde işte anketler geldikçe demek ki volatilitenin arttığını göreceğiz.
Evet. Evet.
E peki bunun, yani bu gidişin, bu, e, volatilitenin bir etkisi oluyor artık BIST'te benim anladığım kadarıyla. Oluyor mu?
Uzun zamandır beklediğim şey oluyor bence artık. Yani yıllar öncesine dönecek olursak Biz hep işte bu küresel entegrasyonla beraber aslında yurt dışı piyasalara ne zaman nasıl entegre oluruzun peşindeydik. beş yıldır hiçbir entegrasyonumuz neredeyse yok. Yavaştan oluyor bence. Dolayısıyla artık biraz daha küresel piyasalara yakınlaştığımız ve orada ne olup ne bittiğine dönüp baktığımız bir senaryoyla karşı karşıyayız. Türkiye'de Borsa İstanbul için önümüzde bence iki tane havuç var diyeyim kabaca.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öndeki havuçları bir miktar aslında tükettik. <laughs> Neydi onlar? İşte gri liste.
Hı hı.
İki, kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırma haberleri.
Kredinin. Onu konuşalım senin bu e, yorumun bittikten sonra.
Evet. Bundan sonraki önümüzdeki iki havuç, bir finansallar geliyor.
Hı hı.
Şu an ikinci çeyrek finansalları geliyor.
Hı hı.
Burada enflasyon muhasebesinin etkilerini birinci çeyrekte bence artık piyasa bir miktar anladı.
Hı.
Dolayısıyla ikinci çeyrekte artık herkesin odaklanacağı sektörler daha net. O yüzden bilançoların bir miktar daha anlaşılabileceğini ve sağlıklı bir zemine oturtabileceğini düşünüyorum piyasanın. O yüzden bu taraf bir önemli. Buradan öne çıkacak sektörler bizim R H S hisse yoğun fonumuzda da taşımakta olduğumuz sektörler bizce olacak. Kısaca değineyim onlara. İşte başta an itibariyle biz hala daha sigorta sektöründe bir potansiyel olduğunu, holdinglerin onun arkasında devam ettiğini, telekomun yine bu süreç içerisinde olduğunu, sağlık tarafında yine bizim bir miktar daha defansif de olsa yılın son çeyreğinde hala daha iyi performans göstermesini beklediğimiz e, sektörler arasında yer alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Bunun yanına e, belki yılın son çeyreğine doğru işte bu faiz indirimleri vesaire gibi bir söylemler olursa gayrimenkul yatırım ortaklıklarına ve çimento sektörüne belki bakmak gerekebilir ama henüz bir miktar daha erken gibi görünmekte şu anda. Piyasanın genel konsensusuna baktığınız zaman hisse senedi yoğun fonlarının aslında nerede kümelendiğine baktığınız zaman buna bir de gıda perakendeciliğini eklemek lazım. İşte gıda perakendeciliği holding, banka almak istemeyenlerin holding vasıtasıyla banka pozisyonu aldığını, sigorta, telekom ve sağlık gibi alanlarda olduğunu zaten görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Genel olarak da muhtemelen yılın son çeyreğinde de bu sektörlerin yine domine ettiği bir Borsa İstanbul göreceğiz. İkinci önemli konu Borsa İstanbul içinde hep konuşulan bu yabancının nerede olduğu konusu. Biz tabii seninle olan yayınlarımızda sürekli belirtmeye çalışıyoruz. Özellikle konvansiyonel tarafta tahvil tarafında bir giriş olduğunda. Bu tahvil tarafındaki girişlerde bir realizasyon yapmadan yabancının çok böyle bir dönüp hisse senedi tarafına bakma ihtimali pek yok gibi görünüyor. O da zaten sen de değiniyorsun sürekli. Enflasyonda biz istediğimiz ve arzu ettiğimiz patika olan aylık bir buçuğun altında enflasyon rakamları aldığımızda bizim T L tahvilleri elimizde aşağı doğru bir hareket olduğunda bir miktar belki oradan realizasyon olup hisse senetleri tarafına bakabilirler diye düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da yılın son çeyreğine yavaştan ertelemiş durumdayız diyeyim.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye için önümüzde dolar bazında teknik olarak da aslında birkaç tane seviyeden bahsedersek üç on üç on beş bandı aşağıda bize destek olur.
Hı hı.
Muhtemeldir. Şu an üç otuzlu seviyelerdeyiz. Yukarıda yirmi bir Mayıs'taki zirve seviyesi üç otuz sekiz üç kırk bandını test ettik, geçemedik. Ama bir dahaki testleri muhtemelen geçip Yavaştan e, bizi üç yetmiş beş dört bandına doğru atacak bir e, bist yüz endeksi e, görme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Diyeyim.
Güzel toparlama oldu.
Buradan
Hap bir gerçekten.
buradan kredi derecelendirme kuruluşlarına bağlayalım.
Evet, oraya, onu sen de bahsederken söylemek istedim.
Evet.
Yani o geride kalan bir havuç gibi konuştuk ama ben aslında yılın geri kalanında da e, zaten sanıyorum S and P ve Fitch'ten bir referans tarihler kaldı.
Doğru.
E, aslında bir e, arttırım olabilme ihtimalinde hala masada olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, rezervler konusu çok kritik bu kredi notu derecelendirmelerde, değerlendirmelerde. Bunun hep altı çiziliyor.
En çok bakılan metriklerden bir tanesi.
Evet ve S and P ve Fitch çok daha önceden, tabii Moody's'ten çok daha önce aslında bizi yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altına çekmişlerdi. Onların o not e, değişimi sonrasında, yani not değerlendirmesi sonrasında asıl rezervlerde önemli iyileşmeyi gördük. Dolayısıyla o daha değerlendirmelerde çok kendini gösterdi mi emin değilim.
Doğru.
E, çok hızlı bir normalleşme oldu. Bunun e, bu derecelendirme kuruluşlarının değerlendirmelerine yansıyabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, bir e, kademe daha artışın masada olabileceğini düşünüyorum ben. Özellikle S and P ve Fitch tarafında. Bir de unutmamak gerekiyor, bütün bu hani S and P, Fitch ve Moody's'de görünüm e, pozitifte.
Pozitif, doğru.
Bu bundan sonraki adımın aslında bir kredi notu arttırımına daha yakın olduğunu ifade ediyor belirli bir vadede.
Biz üç tane kredi derecelendirme kuruluşunda da e, yatırım yapılamaz seviyede fakat çok spekülatifin en üstündeyiz. Dolayısıyla bundan sonra bir not arttırımı bizi spekülatifin e, alt tabanına çekecek.
Evet. Aynen öyle. Dolayısıyla da aslında hani böyle bir e, olasılık var bence. Hiç de zayıf bir olasılık değil. E, o seviyeye geldiğimizde de <clears throat> şimdi C D S'lerdeki etkisini çok sınırlı görüyoruz tabii bu tip kredi notu arttırımlarının ama e, bir tane daha olması durumunda ve üç kademe altına gelmemiz durumunda biraz daha etkili olabilir. Yani biz şu anda iki yüz altmış bips'lerdeyiz C D S'te.
Doğru.
E, birkaç hani veri de paylaşalım burada. Gelişmekte olan ülkelerin ortalama C D S'lerine baktığımızda e, aradaki fark yüzün altına geldi, yüz bips'in altına geldi. Bu uzun vadeli ortalamasında iki bin on sekizden beriki ortalamasında iki yüzün üstündeydi. Dolayısıyla daha iyi performe ettik, olumlu ayrıştık ve o aradaki farkı önemli oranda kapıyoruz. E, Güney Afrika ile neredeyse aynı seviyelere geldik. E, biraz daha gidecek yerimiz var gibi. E, özellikle bu not arttırımı devam ederse bir tane daha. Biz böyle iki yüz bipslere doğru, iki yüz iki yüz elli bips, zaten iki yüz elli bipsin altına gelmek e, hemen e, olabilir. E, mümkün e, gibi gözüküyor. E, dolayısıyla o havuç da e, belki tam bitmemiş olabilir.
Tekrar masada.
E, biraz daha piyasalar üzerinde etkili olabilir bence.
Evet. Peki e, bizim tabii Her T C M B toplantısında artık merakla <laughs> beklenen sorulardan bir tanesi de sürekli metinde bir acaba işte şahin tavırdan biraz daha güvercin tavıra geçilecek mi? Faiz indirimiyle alakalı bir acaba oradan bir sinyal alabilecek miyiz gibi artık bence yılın geri kalanındaki bütün toplantılarda bunlar irdelenmeye başlayacak.
Hı hı.
Birincisi biz faiz indirim konusundaki beklentimiz nedir?
Hı hı.
İkincisi de aylık enflasyon konusunda Merkez Bankası'nın zaten bundan iki üç ay önce bir yönlendirmesi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Oralarda böyle aylık aylık baktığımızda ne görüyoruz enflasyon kalemlerinde?
Hı hı. Bir kere en başta şeyi söyleyeyim. E, bu e, karar notlarında hiç gevşemeye dair ya da söylemde gevşemeye dair bir ayak kayması görmüyoruz. Yani sıfır ipucunu bırak, aslında son derecede şahin.
Sıfır ipucu. Evet.
Bu özellikle indirim beklentileri biraz konuşulmaya başlandıktan sonra hatta bir kademe arttırıldığını bile söyleyebilirim.
Tabii Karahan'ın röportajlarına baktığımız zaman net öyle.
Aynen öyle. E, bu çok önemli ve çok ciddi bir sinyal. E, öyle erken bir faiz indirimi beklemiyoruz. Şimdi erken ne demek? O da subjektif bir konu olabilir bazı analizlerde.
Tabii. <laughs> Evet.
Ama e, şunu söylemek lazım. Yine aylık eğilimlerden, enflasyon eğilimlerinden yola çıkarak söyleyeceğim. Yüzde bir buçuk aylık bir enflasyon eğilimine geldiğimiz, onun altına geleceğimizi söyledi e, tahminlerinde e, Sayın Karahan. Oraya geldiğimizde, ki o son çeyrekte olabilir, bir faiz indirimi asla erken sayılmaz. Çünkü yani çok basit bir hesaplamayla ana konu gelecek dönemde enflasyon nasıl, o patikayı destekleyici nitelikte mi ilerliyor, enflasyon, ona bakmak.
Doğru.
Biz buna nasıl bakıyoruz? O yüzde bir buçuk eğilimin yüzde bir buçuğun altına gelmesini yıllıklandırdığımızda zaten yüzde yirminin altında bir enflasyon işareti. O da iki bin yirmi beş sonunu biraz daha anlamlı ve Merkez Bankası tahminleriyle aynı paralelde bir yeri işaret ediyor. E bu durumda Merkez Bankası tabii faiz indirebilir. Bunu erken diyemeyiz. Üstelik yüzde elli gibi çok yüksek bir politika faizinden bahsediyoruz. Atacağımız adımlar ya iki yüz elli bips olacak ya da tek işte iki faiz indirimi yapmazsa, tek faiz indirimi yaparsa beş yüz bips olacak. Ee, erken olması, yani şöyle diyeyim, e, diyelim ki çok daha Ağustos ya da Eylül'de bir e, faiz indirimi konuşuyor olsak, ol, olsaydık ve öyle bir adım gelseydi orada elli bips bile yapsa büyük bir etkisi olurdu. Yani erken yapmanın maliyeti Türkiye ekonomisi için çok daha fazla olur.
Doğru. Geç yapmaya kıyasla.
Geç yapmaya kıyasla. Geç yapmanın maliyeti daha az olabilir.
Ya da belki hiç yapmamaya kıyasla.
Evet, aynen öyle. Ama e, böyle bir eğilime gidersek son çeyrekte bir faiz indirimi de erken sayılmaz. E, Ama geç yapmanın maliyetinin daha düşük olacağını düşünen bir Merkez Bankası ise aslında hani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğini bile bunu erteleyebilir. Yine de biz bazı senaryoda diyoruz ki Kasım'da bir faiz indirimi ihtimali var. Ee, Kasım'da yaparsa bunu Aralık'ta da devam ettirebilir. Ya da Kasım'ı bekler, Aralık'ta yapar. Bir ya da iki faiz indirimi ihtimali var diyoruz. Ama onun öncesinde bir faiz indirimi beklemiyoruz. Beklemememizin de ana nedenlerinden biri hem bu süreç hem de e, Fatih Karahan'ın çok net söylemleri aslında.
Bir de ben tabii şunu izleyicilerle paylaşmak isterim. Yani son dönemde mesela dün İş Bankası Genel Müdürlüğü'nün de bir açıklaması vardı. Sıkılaşmanın, para politikasındaki ve maliye politikasındaki sıkılaşmanın etkilerini gerçekten yeni yeni görüyoruz. Yani biz de reel sektörle sürekli yaptığımız toplantılarda da iyiden iyiye artık böyle bir sıkılaşmanın tabii tabii o orada net bir şekilde son çeyreğe de bunun yansımasının olacağını da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, son çeyrekte daha net göreceğimizi düşünüyorum.
Dolayısıyla Merkez Bankası oraya kadar hala o şahin tavrını muhtemelen sürdürecek. Yani o, o bence çok net şeylerde.
Aynen, aynen öyle.
O yüzden de bence işte portföy alokasyonları ve bir dakika, bir miktar finansal piyasalarla olan işte entegrasyonda bu metrik en tepede duruyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla T L varlıklar halen ön planda durmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Hala daha evet ön planda durmaya devam edecek. Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.